Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosundan daha merhaba. Bugün yirmi dört Eylül Çarşamba günü, tartı günü yani. Saat şu an sekiz buçuk. Yeni kalktım. Öğünlerimi hazırlayacağım. Ee, bugün sıfır karp günü. Saat on bir buçuk on iki gibi falan ekiple buluşacağız. Şimdi ufak bir kahvaltı yapacağım. Ee, beş yumurta, bir sarı. Sonrasında işte tavuk kuşkonmazlarımı falan hazırlayacağım. Dediğim gibi bugün sıfır yapacağız. Yarın ve perşembe, yarın ve cuma günü yükleme başlıyor. O yüzden çok mutluyum. Onun dışında başka bir şey yok. Tartıdan sonra otuz dakika bir kardiyom var sadece. otuz dakika kardiyom yapacağım. Onun dışında full dinlenme. Başka hiçbir şey yok. Tek isteğim bugün tartıyı seri bir şekilde halletmek ve dinlenmek. Şimdi öğünleri hazırlayayım. Ee, yemeklerimi daha kolay yapmak için airfryer vesaire getirdim. Evi de göstereceğim şimdi zaten birazdan. Ev aşırı iyi. Yukarıda yani şey bile var. Ee, projeksiyon bile var yani bir şey izlemek için. Dışarıdan çıkınca böyle bahçesi vesaire gayet güzel. Ev biraz dağınık, kusura bakmayın. Şimdi biz burada öğünlerimizi hazırlayalım. Aslında kardiyomu sabah yapsam daha mükemmel olurdu. Aradan çıkardı ama işte evde bisiklet olmayınca şimdi sabah da geç kalmak istemiyorum tartı alanına, yarışma alanına vesaire. O yüzden mecburen ilk önce yemeklerimizi yapacağız. Ee, geceden zaten şey yapmıştım. Oyalanmamak için tavukları vesaire kestim bu şekilde. Dedim sabah bir daha uğraşmayalım. O yüzden bunları şimdi hemen yapacağım. Dediğim gibi Perşembe Cuma günü yüklüyoruz. Perşembe günü full evde ye yat dinlen yapacağım. İdmanım vesaire de yok. Cuma günü sadece bir, eee, şey yapacağız. Pump idmanı yapacağız. Cumartesi zaten show day. Litrede suyum var. Tartı günü de beni sıfır bayağı zorlayacak ya. Ayakta inşallah erken biter yani. Geçen sefer tartı günü birkaç sıkıntı mı çıkmıştı, bir şeyler olmuştu. Bayağı uz-, bayağı ayakta uzun kalmıştım. Şimdi İzmir'deki fuar alanında gördüm. Biraz güzel yapmışlar. Oturma alanı falan varmış. Bu da niye açılmıyor? Oturma alanı falan varmış. İnşallah yani sıra alıp sıra alma muhabbetlerini gördüm. Yani daha kolay olmuş, daha süper olmuş.
Ondan sonra inşallah otururuz yani, en azından sıramızı alır, ne zaman girip ne zaman çıkacağımızı biliriz. Yorulmayız, boşuna ayakta kalmayız. Bizim için güzel olur. iki gram oldu. Bu arada yağını sonradan atıyorum. Ee, çünkü yemek içinde yandığı için yap-, yaparken besin değerini kaybediyor. Normalde bugünü de çekmeyecektim. Zaten sadece tartı yapacağım, hani ne gösterebilirim vesaire diye. Dedim neyse abi, bu süreçte dedim her şeyi çekeyim, anı kalsın en kötü. Benim mental her zaman anı kalsın. O yüzden baktım böyle video sarmıyor, kapatabilirim ama dedim başlayayım güne bu şekilde. Sürecin bitmesine birazcık üzülüyorum çünkü yani güzel geçti. Ne olursa olsun süreçten keyif aldım. Dediğim gibi hani sonuç şu an cumartesi günü çıkacağız. Tabii ki her şey güzel gidiyor şu an, bir sıkıntı yok. Ama bizim günümüz olmayabilir, her şey olabilir. Yani hayat sonuçta. Ama önemli olan bu işten keyif almak. Yani keyif almıyorsan zaten bir de olsan on da olsan önemli değil. Perşembe günü de video çekmeyi düşünüyorum bu arada. Evde hani sadece yemek yiyeceğiz ama en azından ee, yüksek ihtimalle İzmir için canlı yayın olur. Canlı yayın olurken onları çekeriz vesaire. Diğer yarışmacılara bakarız. Bir yandan yemek yeriz. O yüzden hani biraz, birazcık da bir de karbım yüksek olacağı için, yükleme olacağı için daha çok keyfim olacak, konuşabileceğimi düşünüyorum. O yüzden daha güzel olur. Keyifli olur. Cuma günü belki idmanı çekemeyebilirim. Çünkü dün McFit'e gittik. Abi o kadar dolu ki yani şimdi e, şey yapıyorum, antrenman yapıyorum. Hani anlatmıştım size antrenman sistemini. Yani salonda yer mi bulacağım? Ondan sonra e, video mu çekeceğim falan filan derken video işi biraz yalan olabilir. Ama gene cuma günü de çekeriz. Elimizden geldiğince. Yorgunluğun üstüne bir de kardiyo yapmak beni ekstra yoracak. Zaten dün ee, yol yorgunu olup idmandan gelmek var ya, yani idmanı böyle ölü gibi yapıyorum ya. Hiç halim yok. Nasıl yaptığımı ben bile hatırlamıyorum. Kar, İnşallah dediğim gibi erken biter bugün. Evet, şimdi omletimizi yaptık. Şöyle tabağımıza koyalım ufaktan.
Yani millet böyle görüyorum sarısını marısını ayırıyor da hiç o şekilde uğraşamam ya. Ben direkt çırpıyorum, ondan sonra tavaya döküyorum. O sarı muhabbetini bir ben yapmadım sanırım bu camiada ya. Yumurtamı yiyorum burada, göstermiştim zaten. Yarıştan sonra bu arada hani hiç şey yapasım yok yani. Oraya gideyim, bunu yiyeyim falan filan. Hani gene bozarım illaki ama yani ne bileyim, çok fazla diyet bozasım da yok. Tamamen artık fokusum buraya olduğu için mi, başka bir şeyden mi? Çok fazla yani yerim ama geçen yarış gibi bokunu çıkartmak istemiyorum. Biraz biraz yerim. Tabii vücuda şeker girince şimdi belki kendini tutamayabilirsin. Öyle bir durum da var. Bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tartı alanına geldik. Sıra bekliyoruz. Sıra numaramız üç yüz elli sekiz. Oturdum şu an, ee, sıranın gelmesini bekliyorum. Öyle. Bir öğün yaptım işte o sırada arkadaşlar. Şimdi tartıyı hallettik. Burada gördüğünüz gibi. Hemen öğün yaptım, kuşkonmaz tavuk. Açlıktan ölmüştüm zaten. Şimdi bunu birazcık sindiririz. Bir kahve içeriz. Ondan sonra kardiyoya geçerim. Kardiyoda görüşürüz.
Boşalt. Sırttan. Döndün sağına. Bir daha önden göreyim. Bu pozunu daha iyi veriyorsun ya. Biraz daha iyi ver. Bir daha ver, bir daha. Tamam. Önden okey, sadece gel konuşuruz zaten. Özel ver.
Evet arkadaşlar, şimdi McFit'e geldim. Aşırı yorgunum. Artık bu saatten sonra sadece dinlenmek istiyorum. Şimdi kahvemi aldım. Yani, ee, kafede oturacaktık. Oraya bir gitmeye bile halim yok. O derece kötüyüm. Direkt McFit'e geldim. Burada kahvemi içeceğim. Ondan sonra artık, ee, kardiyomu yapar giderim. Yani yaka mikrofonu takmakla şu an mesela sesim nasıl geliyor onu bile bilmiyorum. Yaka mikrofonu takmakla vesaire bile hiç enerjim yok. Direkt eve gideceğim. Kardiyomu yapacağım vesaire. Ee, kardiyodan sonra da tavuğum var zaten gene aynı. Ondan sonra Yarın yükleme başlar. Sadece yüklemeye bekliyorum. Kardiyo bittikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Aşırı yorgunum. Direkt uyuyacağım. Ee, bu videoda böyle olsun. Kusura bakmayın. Yani bu süreçte birazcık yorgunuz, biliyorsunuzdur siz de. Şimdi ben birazcık uyuyayım. Sonrasında yarın tekrardan yükleme gününde görüşürüz.